Uğraşıyorum ama.
Hadi militer yolcusu kalmasın. Bu sefer sana araba almaya gerek yok hacı. <laughs>
Ben niye takip etmiyorum ya?
Araba almaya gerek yok. Uçağım güzel mi la?
Canavar, canavar. Da militeri atlamıyor mu?
He. Biraz geç erken şey geç atladık ya.
Yalnız gelen olur ha. Hmm. Bakayım gelen var mı şöyle de.
Biraz daha önce atlasaydık. Şu anda gözükmüyor. Nova'ya giden var.
Yetişir mi? Yetişir mi?
Bir grup. Tabii tabii. Daha evlere indireceğim sizi. Üçlü evlere indireceğim. Altımızda bir grup var, aşağı iniyor. Arabaya mı gidiyorlar?
Vallahi ben kimseyi görmedim ya. Aha boku yedik mi?
Nerede var?
Adamlar bizi çiğnemesin sonra.
Yok. Şeye iniyorlar, gittiler onlar. Nova'ya gittiler. Evlere hücum. Herkes bir eve dalsın. Ben ortaya gidiyorum.
Karşı eve doğru gidebilir miyim ben?
Kafana göre abi. Gelmişiz.
Yok lan benim adam buraya düştü ya.
Çatının tepesinde bir tane kırmızı bir şey gördüm. Büyük ihtimalle şey o. Fişek de olabilir ha. Ula bu kim la? Ödüm patladı la.
<laughs>
Allah cezanı vermesin. Adam var sandım ha.
P K'sı bulabildik.
Şeyi patlattım hacı. Çeyiz sandığını patlattım burada.
Bu şey sandığını iyi bilen yerlerini bakın da.
He.
Vallahi direkt üstüne düşün. Seviye yelek var burada, yeli olmayan olursa.
Bunlar nerede ya?
Anasını sattım bir tanesi.
Peş peşe geliyor botlar.
sekiz var bende isterseniz.
İsterim. Ben her türlü isterim biliyorsun sekizi.
Tamam sekiz bende, marketin oraya geçiyorum ben.
Ama ama ben bir tane ben bir tane de ben buldum.
Mini de var burada. Mini istiyorsan. Gidin burada.
He olur vallahi mini. İşaretleyin.
Paketim burada. Konte Aa, anahtarı buldum lan bakın. Bakın.
Senin çok şansın var bu anahtardan. Her dakika sen anahtar buluyorsun lan.
Ya oğlum ben bulmuyorum. Dedim ki üç numara mı bulduydu? Üç numara bulduydum.
Üst seviye kask var burada.
Aldım.
İyi alanı herkes bize verdi ya.
Avuk bulsanız söyleyin abi. Ha, mini ben de buldum.
Avuk mu?
Avuk muydu o? Ne silahtı o?
Kim istiyor avuk? Avuk isteyen benim yanıma gelsin. Silah değiştiririz. Sevmiyorum zaten ben avuğu ya. Ya da bu şeyin e, beş elli altı sıkan yeni silah mı diyorsun Emin?
Yok. Ufak saplı var ya bir tane. Avuk muydu? Neydi onun adı? Gro- Groza değil, avuk ya.
Avuk var bende. Sende ne var silah?
Bende o yeni çıkan silah var ya, ne onun adı? A ASM Abak. Tekmiyor ya bu iş.
Tamam, onu bana ver, ben sana o vereyim.
Ne atarsan at. Gel şeye, marketin oraya gel.
Geliyorum. Ne tez geçtin lan oraya?
Markete sekiz bıraktım markete.
Abi ben silah silah almadan yürüyorum, koşuyorum.
Aa motor. Motor geldi.
Arkada.
Önümde mot motor arkada. Çıkaramazsam çıkar alayım ya.
Bir bana sıkıyor lan. Evdeler.
Nereden sıkıyor?
Oğlum oğlum oğlum.
Evde evde şu marketin yanındaki evdeler. Önünüzdeki evde.
Bunlar bitti ya.
A- aldınız mı?
Nasıl vurdu imansız, canım aldı ya. Hadi odaya gidelim ya. Araba yok mu?
Emin baba.
Ha, adam var.
Oğlum abi. Yaktı beni ya. Açsana oğlum, neyi bekliyorsun ya?
A K'yi mi alsam ya? Dur. A K'yi alayım ya.
Lan düştüm.
Ne oldu lan? Nerede adam nerede?
Bilmiyorum ki. Arkamdan vurdu herhalde şerefsiz ya.
Gel gel gel.
Tutsana o.
Canıma bak la.
Bayağı indirdi. Allah sıfırdaydık da zor kurtardık.
Avuk, avuk kim verecek bana?
Ben vereyim gel. Ne var sende? Neredesin?
Abakat var, abakat mı ne o işte.
Ver. Al.
Ya.
Tamam.
Bunda mer mermisi yok bende. Ha bak kaç bir şey bıraktım size. Ne diyorlar?
Gel. M dört bulamadım ben iki eldir beri ya.
İçecek mi bırak?
Gelin.
Araç geldi.
Kim geliyor? Emin benim ben. Şeye gidelim anahtar odasına. Gelin biriniz. Geliyorsunuz mu?
Geldim. Bastır Cimbom.
Sekiz. Ananı avradını. Vur şurada. Lan ne oldu ben adamın kucağına düştüm. Oyun bakta kaldı lan.
Awesome.
Allah benim oyun bokta kaldı lan, ben takıldım. Lan şuradan.
Yok, kimse yok. Kim atıyor lan?
Ananı avradını, iki kişi geliyor. İki kişi geliyor. Bir kişi daha var. Anam. Bir kişi daha var orada.
Kim atıyor lan?
Aa!
Baygın bir kişi kaldı orada. Bittiler.
Bir kişi bana gelsin, bayıldım.
Evet, ha. Geldim geldim geldim. Ha üç numara gelmiş.
Ulan Allah cezanı vermesin. Kaç kişiyi vurdum orada. Bana vermiyor. Niye bana vermiyor abi? beş elli altı
Lan bunlar buraya nasıl
Çok
bıraksana biraz üç numara.
girmiş ya?
vuruyorum lan hemen.
Biraz beş elli altı bırak la. Anasını sattım. Bir tane beş elli altı kalmadı.
Bırak.
Hiç sıfır.
Abi bende de elli bir tane var ama bırakayım sana. Buyur abi.
Tamamdır.
otuz beş de bende kalmış.
Bunlar da vardır lan. Bunların lootunda vardır.
Bunlar ne, ne oldu ne bitti anlamadık ki.
Hadi nereye gidiyorsak gidelim.
Lan buna nasıl girdi buraya ya?
Odaya mı gidiyoruz? Ne yapıyoruz?
Hadi gidelim, şu motor nerede getir de gidelim ya şu şeye.
E hadi gel.
Silah odasına bir.
Ya bunlar buraya nasıl girmiş ya?
Gidemedik. Dur buna.
Ben de anlamadım ya.
Adam oraya da uçmuş ya.
Adam buraya nasıl girmiş ya?
Lan tuhaf enteresan şeyler oluyor.
Aga ben burada zor çıktım.
Kafamı vuruyorum lan.
Şuradan.
Nasıl kullanıyorum ama motoru gördün mü?
İyi iyi iyi. Kafayı vuracağız az daha.
Marked a location.
Oo.
Lan o ne lan, bir dur gari bir dur.
Vallahi içeri bile girebilirim ha.
Oğlum biz anahtar atmış ki orada ya. Anahtar orada kalmış ya.
Nerede kaldı anahtar?
<laughs> Gel gel gel.
Çok yalan söyleme ya.
Gel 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 orada.
Ne kadar yalancı bir adam ya.
Amer A M R var lan, A M R.
Ben istemiyorum abi falan.
Alayım mı lan? Alayım lan dur. E buna da beş mermi veriyor bu değil mi burada? Olmaz ya. Kas kaldı. Şu avu alayım mı? Al, alayım avu ya.
Tavuk mu?
yedi altmış çok yer. Ha, ye çok yer kaplıyor ya. sekiz attım buraya. sekiz istiyor musun?
Var var.
Hmm.
Şey yok mu şurada taliye? Taliye yok lan. Hadi gidelim. Bu taliye maliye yok burada.
Hadi beş elli altı bitti bende. Gidelim markete beş elli altı alalım hacı.
Motor nerede? Şuradaydı bizim. Ay fişek düşüyor bizimkilerin yanına.
on tane beş elli altı var.
Bizimkilerin oraya fişek düşüyor lan.
on tane beş elli altı var.
Motoru sen iyi sürüyordun. Ben süremem şimdi. Çarpar kalırız bir yerde ya.
Bana bırak.
Lan bunlar fişek bulmuş ama fişek onda mı?
Bak bak.
Üç numara fişek onda mı?
Bunda fişek falan yok.
Tabanca var, fişek yok.
Fişeği
Uç, uç.
Yok bunda.
Allah Allah.
atmış havadan fişek düşüyor. Kaldık hadi min gayrı. Boş.
Fişek, fişek düştü mü?
Fişek, fişek düştü.
O, o M dört yüz, M dört yüz on altı isteyen kimdi?
Aha düştü oraya.
Ha burada var şu an.
Ben ben. Fişeği kim attı fişeğe? Siz mi atmadınız mı?
Yok ben atmadım.
Yok.
Ha burada fişek ya.
Watch out!
Adam atmış adam. Şu an vurduğumuz, vurduğumuz adam atmış. Nerede fişek ya?
Ha. Ha önünüze dumanı çıkıyor abi, işaretledim bak.
Watch out!
Vallahi demek ki adam e, attı burada. Biz görmedik attığını.
Marked an airdrop.
Üç numara arkanda, üç numara. Arkanda üç numara arkanda.
On my way.
Bu bunu ne zaman attı ya?
Ha şimdi.
Famas var onda.
Ben de diyorum ki
Demek ki burada
bizi görüyor mu? Emin bizi kovaladılar, fişek attılar bak.
Fam- Famas var onda.
Ee,
<laughs>
<laughs>
Araba geldi.
Gelin yavrum, gelin, gelin, gelin.
Araba geldi.
habire adam vuruyorlar. Habire adam vuruyorlar. Görüyor musun? Ben şimdi
Lan Allah canını almaya. Daha yenice üç leşimiz oldu ya. İki saatten beri patır patır vuruyorsun.
<laughs>
Beşten beş elli altı falan.
ben vurmadım be.
Adam vuramadık ki.
Ha bıraktım bak buraya bir sürü.
beş elli altı mermi lazım. Var mı? Adam, adam
Var var.
Marketten alıyorum.
geldi.
Abi, hepimize beş el.
Nerede bu?
Araba geldi.
Bu ne? Şu arkamızdaki ne oldu? Bir kişi daha sıkıyor ya şurada. beş elli altı mermi lazım. Hiç yok. Sıfır.
Gel vereyim.
Ben para para verelim de al.
Gel. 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 Al.
Şey.
Al.
Oğlum adam bitti anasını satayım. Burada var ya siz yak yak
Tam vakit vermiyor ki.
yakmışsınız ortalığı ya burada.
Yok be hemen ya.
Ha para vereyim gel.
Anana vuradım.
dokuz lira bıraktım bak buraya.
I got supplies.
Paraşüt falan var mı kimsede, gidelim mi?
Kask var bunda. Alan yakın. Para bende de var. Para istiyorsunuz mu? on beş param var.
Bir lira lazım.
Gel on beş var bende.
Sade mermi lazım. Mermi mermi. Alalım mı markete gidip?
At, attım. Attım buraya on beş para attım
Al, alalım.
I got supplies.
bak.
Nereye attın abi?
Para veren, para veren altın bulsun.
Amin.
Şeye baktınız mı?
Motor geldi.
Para lazım para.
Demire baktınız mı? Demire.
Motor geldi.
Adam geliyor, adam geliyor. İki kişi var. Lan. Az daha yer düşürdüm be. Şu cana bak ya.
Hiç. Biri bana vurdu ya pis vurdu karşıda. Kim vurdu göremedim neyse bak.
<laughs>
Ben attım ona.
Oo.
<laughs>
İşte gitti biri iyi vurdu ama.
<laughs>
Neyse bakalım.
Lan bir beş elli altı mermi olmaz mı ya?
Ya bu pezevenkler de
Aga verdim ya.
Lan markete parayı aldık, ma- pa- parayı aldık markete gitmeye fırsat vermiyor ki onlar.
geliyor geliyor yedi altmış iki ile geliyor ya.
Abi otuz dokuz tane param var.
Hele şükür.
Fişek alalım mı?
Aha M dört yüz on altı buldum. Oh be.
Söylesene orada bir sürü vardı.
Kaç eldir beri bulamadım lan M dört yüz on altı. Karnına mukanla uğraştım ya.
Sen dedim ya ben vardı ya.
Gelemedim ki pezevekler önümüzü kesti amına koyayım ya.
<laughs>
Hacı bir tane iki sekiz var burada.
Bir sekiz ayarla geliyorum ben. <laughs>
Burada merdivende bak.
Al- Alana
Tepeye çık burada.
I got supplies.
alana gireyim mi? Ne yapayım? Alan geliyor. Alan yakın geçti de.
Alandayım ben zaten.
Vallahi bilmiyorum.
Burada telde bak ha şey. sekiz x.
Evet, dört.
Vallahi size kalacağız emin.
Anam depo adam kaynıyor. Depo adam kaynıyor.
Watch out.
Bas.
Geliyorum geliyorum.
İşaretledim bak. İşaretledim orada iki üç iki üç kişi kaçtı
Araba lazım.
Bas bas.
geriye bak işaretime.
Bas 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 yok edelim. Nereye gidiyorsun lan?
Watch out.
Abi
O yandan kaçtılar depoya.
ya buna ne oluyor ya? Abi kendi kendine
Help.
Lan ne
ya ne
Ha?
yapıyorsun?
oluyor? Abi karıştı bu birbirine bilmiyorum. Düşürdü beni de.
Lan arabanın tekerine bak ya. Ne araba var ne teker var.
Hiçbir şey gözükmüyor yani. Ne?
Arabadan düştü. Kim düştü? Sen neye düştün arabadan atlıyorsun aşağı motordan?
Ben düştüm ben ben. Abi hiçbir şey çıkmıyor ki. Ne sürebiliyorum ne edebiliyorum.
Bin bin bin. Arabada basarsın.
Gerçek adamlar var. Gerçek adamlar var önünde. Aldım.
Az vurun az vurun.
Anasını satıyorsunuz var ya. Hadi alan geldi.
Oh altı ikisinde varmış bunda.
Araba bulun. Araba bulun araba.
Al, al, aldı sekiz kişi. <laughs>
Oğlum var ya.
Vallahi ben silahı da alım attım, yolu tuttum ya. Gidiyorum alana doğru.
Ne verdiniz ya?
Bir de şuraya hemen oraya şey koyuyordu, adam koyuyordu, şey, araba koyuyordu. Onu da yok bu kez.
Koymamış daha.
Ne demek koymamış.
Hiçbir yerde yok adam.
Bir baba beyler. Mermi var mı?
Ben bazen koyuyordu oraya.
Mermi yok. Bir de şuna bakayım daha da.
E köprüyü tuttular da yandı.
Allah'ını vereyim sana. Gel gel. Gel. Gel.
Dur şu silahı alayım.
Bütün
Heh.
Aa burada da mermi dayanmıyor ya burada da.
mermilerimi sana verdim. Al.
Dayanmıyor, dayanmıyor. Doğrudur. Devam. Öf. Lan.
Sizde araba var. Siz önden bir gidin köprüye bakalım. <laughs> Emin. Bunlar da motor var. Bunlar bir yarsın köprü.
Harbi motorun...
<laughs>
Köprüdeler şimdi. Bekliyorlar şimdi. <laughs>
Yani.
Kim sıkıyor lan? Emin sen mi sıkıyorsun bize? Ne yapıyorsun?
Yok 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 adam var. Arkanızda.
Nerede adam var? Nerede adam var?
Nasıl lan?
Vurdu vurdu Emin.
Benz benzinin orada.
Emin vurdu herhalde.
Altı kişi kalmış ago. Gece kuşu sen geç kalmazdın bu kadar ama neye geç kaldın bu sefer?
Götürebilirsin.
Niye?
Marked a location.
Gece kalmazdın yani böyle. <laughs> Önceden önden giderdin her zaman, şimdi önden tekileri yolluyorsun.
Araba bulama araba bulamadım ya.
Araba var.
Ondan. Yoksa şimdi ben yardım gittiydim biliyorsun yani. De alan geliyor.
Gel burada gel. Gel burada gel.
Sıkıntılı. Heh. Ya adamlar arabanın yanından geçiyor. Biz almıyorlar ya. Zebanileri yedirecek bizi bunlar ya. Enerji drink içeyim. Ha.
Araba geliyor. Ara sesi duydum bir yerden.
Hoş gelmiş.
Nereden geliyor?
Adam var.
Markette mi? Aa, bak bak alo. Abo.
Help!
Hemen buraya gel. Arkada adam var.
Bu ne ki? Öldü öldü onlar. Öldü la götümü bırak beni sırtında.
Arkada adam var. Dur lan adam var arkada, senin aklın ilmi. Bagi geçti. Bagi nerede hani?
La öldü bagilekler, bırak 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 bırak.
<laughs>
Sırtını aldı götürüyor la.
Canıma baksana.
La canını bitirdim adamın var ya, siz geberttiniz ha. Adamın kafasına vurdum kaç tane.
Abi ben içeriden ben pencereden sıktım onu.
Adamla kafa kafaya. Kafa kafaya çarpıştık adam birlikte atladı. <laughs>
Hele.
Bunlar da beş elli altı vardır ya. Oh yelek var ha. Yeleğimi kırdın.
sekiz x. Her şey var bunlarda. Ne arıyor?
Bunları Allah'ına kavuşturduk ha.
İki kişi kaldı.
beş elli altı tane. Burada beş elli altı tane ha.
Hadi gelin arabaya gelin. Bunun benzini fazla.
elli param var. İhtiyacı olan var mı?
Buna gel, buna tek araba gidelim hacı. Dondurma arabasını bırak, boş ver. Arabanın tekerlekleri kalmadı la. Toro şeyin.
Bak yine hale gelmiş bak ya. Bunlar önlü arkalı gidiyormuş iki iki demek ki.
<laughs>
Şu ortadaki evin orada olabilirler abi.
Evlerdedir bak.
Orada drop var ya. Adam olabilir mi
Emin adamları öldüremiyoruz.
Watch out!
tepede?
Siz öldüreceğim bizi.
Emir.
Burada kalacağım.
Yukarı drop var yukarıda.
Burada olabilirler.
Adam, adamlar yukarıda olabilir bak. Beni dinle. Adamlar yukarıda.
Nerede? İşaretli abi.
Bak. Gel arkaya. Tepede drop'un orada bence.
Marked a location.
Sol sol. Ta orada bak.
Marked a location.
Abi oradalar, oradalar.
Ha dost doğru git.
O taraf.
Hafif sol yap. Sol sol öbür tarafa. Ha dön burada bak. Burada drop. Bunlar burada yatıyor olabilir.
Abi alan dışı burası ya.
Aynen.
Dön dön.
Abi hangarın orada olabilirler. Hangarın içinde.
Abi buradalardır bunlar.
Ses yok.
Varsa kesin yatıyordur. Peşinde. Nefes almaz Arap'ta nefes. Bırak sesi.
<laughs>
Hakikaten yoklar la.
Aa drop düştü önümüze karşına. Tam karşıya bak.
Watch out!
Aa drop orada.
Abi kimsecikler yok, alan dışı burası.
Nerede la bunlar?
Bunlar evlerin, evlerin içindeler bunlar ya.
Onlar evde evde yatıyorlar.
Alan dışı kaldı. Boş ver ya. Şimdi gireriz birimiz alırız bunu. Yatıyordur ikisi göt göte. Çıksın çıkacak mecbur.
Devam devam.
Soldan devam, soldan, soldan, soldan Emin. Heh.
Bombaya götürmesinler de dördünüzü.
Yuh be. Önde
Araba drop'a
Adam kulübede.
önde önde solda
gidiyor, drop'a.
Şu kulübeye bakıver.
dropla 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 dropla.
Drop. Adam kayarak.
<laughs> Emin Allah belanı vermeye.
<laughs>
Bir sıktırmamak için elimden geleni yapıyorum ben.
Yok ben sıksınlar diye kaya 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 vurdum adamı. Kaya kaya öldüm dedim, öldürdüm dedim.
Kaydıra kaydıra.
<laughs> Kaydıra kaydıra vurdun.
<laughs>
Drop'a gidiyormuş da yatıyormuş o desen orada.
Lastikleri bitirdi ya. Lastikleri bitirdi ya. Aha lan burada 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 burada. Kulübede kulübede kulübede.
Victory belongs to us.
<laughs>
Bu.
Ne oluyor ulan?